Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı, Şeyma Subaşı ile boşandıktan sonra kendisinden otuz yaş küçük Ayça Çağla Altunkaya ile aşk yaşamaya başladı. İlişkilerini göz önünde yaşamaya başlayan çift hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Formuna dikkat eden Ayça Çağla Altunkaya bir spor salonunda görüntülendi. Fotoğrafta Altunkaya'nın karnındaki şişlikse akıllara hamilelik iddiasını getirdi. Mutlu bir birliktelikleri olan ikilinin bebek beklediği iddiası ise kısa sürede sosyal medyada geniş yankı uyandırırken taraflardan henüz bir açıklama gelmedi. Acun Ilıcalı geçtiğimiz haftalarda verdiği röportajda sevgilisi için "Çağla'yla iki yılı devirdik. İlişkimiz çok güzel. Üretken bir dönem geçirmemde Çağla'yla yakaladığım huzurun payı büyük" demişti. Acun Ilıcalı'nın Seda Başbuğ'la evliliğinden bir kızı, Zeynep Yılmaz'la evliliğinden iki kızı, Şeyma Subaşı'yla evliliğinden de bir kızı var.